Kim yaptı, neden yaptı bilmeden böyle konuşmak yanlış.
Sen ne diyorsun baba? Benim oğlum toprak oldu, toprak. Sen buna nasıl müsaade edersin ha, nasıl? Kahraman! Götür bu kadını bu evden!
Kızım yapma, kurbanın olayım.
Elif bu evin gelini. Yeri yuvası burası. Kocasının yanı. Torunumun da annesi. Hepiniz alışın buna. Kabul edin. Elif kızımız hiçbir yere gitmiyor.
Gidecek baba. Onunla aynı çatı altında kalmam. Aynı masada oturmam.
Kıymet.
Kızım hadi gel gidelim. Hadi.
Hadi. Bırak anne. Allah senin de cezanı verecek Elif. Bu yaptıkların yanına kalmayacak. Dünyayı dar edeceğim sana.
Abla.